EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Çözümlerin adresi EcuFast Gaziantep. Aracımız bilin bakalım nereden geldi? Nereden bileceksiniz bilemezsiniz. Aracımız bize bilmem kaç yüz bin kilometre öteden Kars'tan geldi arkadaşlar. Kars. Evet. Aracımız bir ay içerisinde iki kez turbo yiyor. Turbo kesiyor. Bir ay içerisinde iki kez. Aracımızın kullanıcısı aracını alıyor. Bir buçuk ay kadar kullanıyor. Bir ay sonra turbo kesiyor. Turbo yapıyorlar. dört beş gün sonra bir daha yiyor. Sonra araç turbocuya gidiyor. Turbocu bakıyor ki turboda şey yok. E, problem yok. E, çubuğu çekiyorlar. Yağ yok. Yani araçta <laughs> yağ da yok. Aracımız bir üç dizel iki bin on altı model. Aracımız işte bizi araştırırken TikTok'ta, YouTube'da işte görüyor videolarımızı. Geleceğim abi diyor. Ee, bir şekilde oradan buraya geliyor. Aracımız bize geliyor. Biz aracımızın dizel partikül filtresinin tıkalı olduğunu tespit ediyoruz. Öncesinde aracımıza Ecu Expert yapıyoruz. Yani aracımızda daha önceden bir yazılım var mı? Bir kapatılmış sensör, kapatılmış bir iptal edilmiş bir e, parça var mı? Ya da çip tuning yazılımı var mı? Bunun kontrolünü yapıyoruz. Aracımız tertemiz. Hiçbir şekilde problem yok. Yazılım yok. Herhangi bir iptal yok. Fakat aracımızın dizel partikül filtresinin tıkalı olduğunu tespit ediyoruz. Ayrıca sensörlerden bir tanesinin bozuk olduğunu görüyoruz. Hiçbir şekilde ekrana arıza vermediğini görüyoruz. Ee, bunun tespitini yaptık. Aracımızın dizel partikül filtresini yazılımsal olarak çözümledik. E G R'de dahil olarak yazılımsal olarak çözümledik. Sanayideki mekanik işini bitirdik. Bizdeki yazılımsal olarak işini de bitirdik. EcuFast ekonomi ve performans yazılımlarıyla yine çözdük. EcuFast, Ecu performans ve ekonomi yazılımlarıyla sorunu çözdük. Misafirimizi biraz sonra Kars'a yolcu edeceğiz. Oradan buralara kadar, buralara kadar gelip bizi tercih ettiği için sağ olsun. Bizi YouTube kanalımızdan takip etmiş, izlemiş sağ olsun. Sizler de YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz. Yine aynı isimle EcuFast Gaziantep adlı kanalımızı takip edip bize oradan da destek olabilirsiniz. beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir iletişim numaramız EcuFast Gaziantep. Hoşçakalın.